Herkese selam pisiciklerim, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım? Bugün sizlere her şey pembe çekeceğim. Biliyorsunuz ki her renk serisi çekiyorum ve bugünkü sıradaki rengimiz her şey pembe, yani pembe renk. Bakalım ne yapacağız? Bu arada pembe ten rengi var mı bakalım, ama pembe yok yalnız arkadaşlar. Var. Oha, şu an pembe ten rengi buldum ve şok, yani ben şok yaşıyorum. Pembe saç bence budur bu arada. Yani en pembesi budur. Ben daha fazla pembe saç bulamam. Ama pembe ten rengi bile yaptıysam yani arkadaşlar siz düşünün artık beni. Ee, tamam. Ee, göz gözlerim zaten kalabilir. Gözlerim aynı. Ama kaşlarımın da rengini pembe yapacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü bugün her şey pembe. Kaşlarım bile pembe olsun. Ama kaşlarım birazcık uyumlu olsun saçımla. Şöyle iyi gibi. Ağzımı pembe yapamayacağıma göre ama allık yapabilirim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki allık pembe. Ama kırmızı ya. Şu pembe olur mu? Bence olur. Tamam, bu olsun o zaman. Yanak da şu olsun. Tamam, böyle çok güzel. Bu arada gerçekten pembe ten rengine aşık olmam dışında hiçbir problem yok. Bence pembe renk, pembe ten rengi çok güzelmiş. Ee, kıyafetlere bakalım. Böyle bir sürü kıyafet var. Ama ben en pembe olanını seçeceğim bugün. Bakalım pembe neler yiyebileceğiz. Yani gerçekten bu arada karnım kazınıyor pisiciklerim. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şeyler buluruz da doyarız bugün. Yani en doymaya ihtiyaç olduğum gün diyebilirim. Bu arada oruç tutanlar için Allah kabul etsin orucunuzu. Ben şu an bu videoyu iftardan sonra çekiyorum. Hatta bayağı sonra, şu an <laughs> saat birazcık geç oldu. Ee, bir falan şu anda saat. Ee, kuzen, kuzenim falan da bizde kalacak. Aslında en pembe bu gibi şu anda. O yüzden arkadaşlar işte bugün erken yatmayacağımız için size de bu videoyu birazcık geç çektim. Zaten hani beni tanıyanlar bilir. Genelde çoğu videomu geç çekiyorum. Neden bilmiyorum ama öyle. <laughs> Şimdi aslında bu çok pembe ama bu daha pembe. Yani o yüzden bu kombini seçiyorum ve çıkıyorum. Gerçekten çok rüküş bir kombin bu arada. Şimdi ay çok acıktım bu arada. Ne yesem ne yesem ki ne yesem. Gelin bakalım Flopple'da bir şey yapabileceğiz mi? Aa, Flopple'da pembe fotoğraf çekilebiliriz. Hemen bulayım şu anda. Aa, pembe arka plan direkt çıktı bu arada. Yani arkadaşlar renkli güzel bence. Tamam, çekilelim. Ay çok güzel çıktı. Bence tam pembiş bir resim şu anda. Bir de şöyle çekilsek. Oha, full pembe. Her şey pembe de bakar mısınız? Şuna direkt her şey pembe. Ama bir dakika, şu anda böyle tekrar çekileceğim. Evet, bu tamamen oldu pisiciklerim. Yani şu an şu fotoğrafı ben elimde evime götüreceğim. <laughs> Gerçekten mükemmel oldu. Her şey pembede. Her şeyin pembe olduğu bir fotoğraf.
Şimdi dediğim gibi bir an önce acıktım, ben çok acıktım. İlk önce evime gidelim. İsterseniz size bir odamı göstereyim. Zaten benim odam pespembe. Gördüğünüz gibi odam konsepte çok uyumlu. En son sahur vlog çektiğimiz için Ömer Asaf, pardon. En son biz ne çektik ya? Pijama partisi çektik. Ömer Asaf hala uyuyor yatağımda şu anda. Ee, burada pembiş mumlarım var. Bakın pembiş mumlar şu hayattaki en sevdiğim şeylerden biri. Kalkmıyor şu an yerinden, neden? Normalde yerinden çıkıyorlar ama şu an çıkartamadım. Neyse çok dağıttım pisiciklerim ya, alacağım şimdi. Heh. Böyle çıkardım. Bakar mısınız? Çok tatlış bir mum bu da. Fazla seviyorum bunları. Sonra bu var. Bunu da çok seviyorum. Halımı zaten çok seviyorum. Baya baya seviyorum. Yani bu da böyle arkadaşlar. Zaten pisiciklerim biliyorsunuz ki benim şeyim de pembe. Bilgisayarım falan. Aa, gözlüğümü takabilirim çünkü gözlüğüm de pembe. Aslında benim gerçekten şaka maka çoğu şeyim pembe. İsterseniz ilk önce A V M'ye gidelim bugün. Çünkü bugün benim canım A V M'ye gitmek istiyor. Birazcık A V M'yi gezelim. Belki pembe bir alışveriş buluruz ya da alışveriş hani alabileceğimiz pembe şeyler falan buluruz. Ya umarım buluruz çünkü ben de biliyorsunuz ki alışveriş manyağı bir insan olarak. Ya pembe arabamı tabii ki de alacağım. Çünkü pembe. Hadi bakalım gelin. Daha önceden her, e, her şey pembe falan hiç çekmemiştim. Her şey yeşil, her şey mor bile çektik. Fakat böyle çekmemiştik. Aa, burada çok güzel bir şey buldum. Bu tablet sanırım. Bunu alacağım. Çünkü kuzenim Ömer Asaf'ın tablete ihtiyacı vardı. Neyse bunu da buradan almış olayım artık. Yani pembe yolu versin. Çünkü her şey pembe, yani çocuğa gidip de yeşil alamam. <gasps> Arkadaşlar yani pisiciklerim, şu çiçeğe bakar mısınız? Çok güzel. Ben bu çiçeği o zaman saksısıyla alayım. Hem anneme hediye ederim. Annem böyle şeyleri çok seviyor. Değişik saksıları falan. O yüzden bunu alacağım. Bunu anneme hediye edeceğim pisiciklerim. Annemi bu arada videolarda daha sık görmek isterseniz ya da annemle bir video fikri falan isterseniz lütfen yorumlara davet ediyorum sizi. Yorumlarda yazabilirsiniz annenle şunu çek falan diye. Çünkü annem de Toca Life oyununa gerçekten bayılıyor pisiciklerim. Bizim yanımızda yani. Ee, şimdi buradan pembe dondurma yiyeceğim. Çünkü gerçekten dediğim gibi çok acıktım. Neden gelmiyor dondurmaya? Dondurma neden gelmiyor? Pisiciklerim heh. Ya inanamıyorum ya, şu anda hayatımın en güzel gününü yaşıyor olabilirim. Dondurmam var. Oh, anneme hediye de aldım. Yani çok güzel. <gasps> Oha, spa'da pembe içecek var. Tabii ki içmezsem olmaz. İçmezsem içimde kalır. Elime alayım. Şöyle gideyim.
Aslında Mira'nın tuvalete ihtiyacı var. Mira biliyorsunuz ki küçük kardeşimiz oyunda. İsterseniz o da videoları daha çok çıkar. Pembe tuvalet. Zaten pembe rengine aşık bir Veladovic olduğundan dolayı. Ama alınmıyor elime. Neyse onu sonra geçerken alalım. Çünkü pisiciklerim ihtiyaç yani. O gerçekten ihtiyacı. Çocuğun yazık. <laughs> Şimdi gelin burada bakalım ne var. Bu arada gözlüğümü ben bu gözlükçüden alıyorum. Aa, şu da gelmiş. Şu çok güzel. Ee, merhabalar. Merhaba. Pembe gözlüğünüz var mı yani başka? Ee, ben bunu zaten sizden almıştım biliyorsunuz. Tanıdım. Bu var. Bakın. Aslında pisicik yerim şey. Bu da çok havalı, cool değil mi? Tamam ben bir deneyeyim. Ben bir deneyeyim şöyle bunu. Allah pisicik yerim ne yapıyoruz? Oh yeah. Bayağı güzel. Ama neyse bunu şimdilik ben almayayım. Daha sonra gelir alırım. Bir ara. Ay şunlardan da deneyelim. Pembiş kombinler. Bırakayım şunu. Pisiciklerim şimdi ben birkaç kombin seçeceğim buradan. Şu var bir de şu var. Tamam o zaman. Ben bunları deneyip geliyorum sizler için. Neyse iki dakika giyeyim bari. Bakın bu böyle oldu. Bunun üstü pembe altı mavi. Fakat kendime çok yakıştıramadım. Birazcık yaşlı kombini gibi. Ay bu da çok güzel oldu pisicik yerim. Bunu da beğendim. O zaman bunu ben şimdilik sepetime koyayım. Bunu da satın alayım. Çünkü gerçekten çok güzel spor yani. Benim şahsen hoşuma gitti. Yalnız burada yapacak bir şey kalmadığı için bir üçüncü kata çıkalım yemek katımıza. Belki yiyebileceğimiz bir şeyler bulabiliriz. Çünkü gerçekten dediğim gibi karnım bugün çok kazınıyor. Pembe donat olsun Allah'ım lütfen. Buranın donatları çok meşhur. Ve bazen kalmayabiliyor. Ay kalmış çok. Bu arada çalışanlar nerede diye soracaksınız ama burası bu aralar biraz daha self servis çalıştırıyor. Yani nasıl desem size, e, yurt dışında da olur ya hani yiyorsunuz parasını koyuyorsunuz ama fakat içinde garson olmuyor ya da işte herhangi bir şey olmuyor. Elektronik hepsi. Ay gerçekten çok güzel. E, bunların bu arada ücretleri zaten altlarında yazıyor pisiciklerim. Ücretini bırakıp gidiyoruz. Fakat burası benim sponsorum olduğu için burada ücret ödemiyorum. Ay bubble tea favorim arkadaşlar. Bayılıyorum buna. Aa, Bu arada sepet allak bullak oldu. Neyse, çok güzel bu arada, gerçekten çok güzel. Şu sayılır mı ya? Ama pembe değil ama pembe yani sonuçta. Neyse, belki sayılmaz falan kızarsınız şimdi bana. O yüzden yemeyelim. Burada pembiş bir şey yok maalesef arkadaşlar. O zaman gelin şimdi birazcık kafeye falan oturalım. Çünkü gerçekten çok yoruldum ben. Alışveriş yapmak beni yoruyor. Hemen gidelim bir kafeye oturalım. Şurada açık büfeler, açık büfelerin olduğu bir yer var biliyorsunuz. Oraya gidelim. Orada çok tatlı teyze falan var. Sushici de var zaten. Hemen geldim şu anda. Yalnız A V M'nin arabasını çaldık. Neyse. Ne oluyor ya şu an? Pisiciklerim bir şey oldu. Neden attı bizi bir anda oradan? Neyse bilmiyorum. Bir anda attı. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde. Buradan da hemen pembe bir şeyler atıştırmak istiyorum. Teyzeciğim nasılsın?
İyiyim evladım, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol. Ya bugün de ben her şeyi pembe çekiyorum. Ee, bana verebileceğim pembe bir yiyecek var mı?
Çocuğum ne oldu, sen öyle pembeleşmişsin? Ay dur bir bakayım. Vallahi var kızım, bak şu şekerleme çok güzel, yeni geldi. Ee, fakat o onu boş ver, sen şundan ye bak. Bu gerçekten mükemmel.
Tamam teyzeciğim, alayım ben bunu. Oo, vallahi ellerinize sağlık, ben bunu çok beğendim. Başka bir şeyiniz var mı?
Vallahi pembe sayar mısın bilmem ama bu drajeli şekerlerinden de var.
Vallahi bu sayılır mı arkadaşlar? Sayılır. yüzde sekseni pembe. Ben bunu yedim gitti. Vallahi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun evladım. Elimizden geldiğince yapıyoruz.
E, borcum ne kadar teyzeciğim?
Borç olur mu evladım? Geliyorsun sürekli yardım ediyorsun. Torunlarımın da ihtiyaçlarını karşılıyorsun.
Aşk olsun teyzeciğim, olur mu öyle şey? Sen söyle.
Yok vallahi almam gücenirim ha.
İyi tamam peki. Bu seferlik öyle olsun ama bir dahakine böyle olmaz. Gerçekten burada pisiciklerim bugün canım fish and chips çok çekiyordu. Fakat her şey pembe olduğu için bunu yemeyeceğim. Ama e, yani yemeyeceğim, paket yaptıramayacağım anlamına gelmez. Şu anda donduk bu arada. Yani neyse, e, en iyisi noodle, ye, noodle paketi alalım. Biz bunu artık <laughs> videom bitince evde gömeceğim. Benim videom buraya kadardı pisliklerim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.